Sanat kolonileri. Çeşitli ülkelerden sanatçılar bir araya geliyor, herkes kendi alanında eserler üretiyor. Haziran ayında Sapanca Gölü kıyısında buluşan 11 ülkeden 33 sanatçı 15 gün boyunca eserlerini yaratma fırsatı buldu. Bu eserler İstanbul'da Cemal Reşit Rey Salonu'nda sergilendi.
Aynı mekanda fakat tamamen sanatçıların farklı farklı tarzlarını yorumlayarak oluşturdukları resimlerden oluşan bu sergi, ülkemiz sanatının da geldiği noktayı ve oluşturduğu ivmeyi göstermesi açısından da esasında çok önemli.
Sanat kolonisi etkinliğine ön ayak olan Ahmet Şahin, ortaya çıkan tablonun gururunu yaşadı.
Doğaya olan ilgim, sanata olan ilgim bugünlere getirdi diyebilirim. Yurt dışında birçok sanatçı dostların çalışmalarını hatta kolonilerde bulunarak izledim.
Sanatçılar da eserlerini bir arada bulmanın mutluluğu içindeydi.
O ortamda sanat yapmak veya bir heykel çalışmak çok güzel bir olaydı. Sonra bunların burada sergilenmesi de ayrı bir güzellik.
Sergide resim, cam, heykel, seramik ve mozaik sanatçılarının eserleri yer alıyor.